Bilgin Motor'dan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün çayır biçmeye gidiyoruz. Fındık sezonu başladı. Hep beraber gidiyoruz. Ekip toplandık.
Herkes üniformaları giydi arkadaşlar. Bahçeye doğru yola çıktık Almanlar.
Polis.
Yağmur çamur dinlemeden çalışıyoruz. Şu anda yağmur yağıyor ama fındıklarımız dökülmeye başladı.
Birazdan zaten
Biçmek zorundayız.
bahçede göreceksiniz ufak bir aragaz. Alman da affetmeyi gördüğünüz gibi. 4 tane Stihl, yok 3 tane Stihl, bir tane Kawasaki ile çalışacağız. Birazdan bahçede görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun diyor.
Evet arkadaşlar, Ali ustamız geldi.
Dönemedik.
Dönemedik.
Arkadaşlar o yanda dönmeye yeri yok. O yüzden arabayı buraya geri geri yaklaştıracağım. Güzel arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gideceğimiz yer burası.
Bak. Gel bak hey. Abiye gelsene Ali. Git biraz daha gelsin. İbrahim gel gel gitme gel. Abiye yanaş. Abiye yanaş. Oğlum abiye araba çevirsene.
Evet arkadaşlar, düşeceğimiz yer buranın 200 metre üstü yanında.
Çevirelim arabayı. Geri geldi çevirelim arabamızı.
Şöyle.
Batu.
Evet Ali ustam.
Evet arkadaşlar, olay bu kadar. Buraya kadar geldik şu an. Bak çift kat gömlek giydim.
Amına kodum seni ne sikme halleri.
Bir tane de bak bondulumun kayışına bak.
Makinalarımız burada.
Evet, makinalarımızı,
Ha buraya şey giydim. Motorlar harap.
motorlar harap.
Tabii şimdi deneme yapacağız. Bakalım kaçta çalışacaklar.
Motorlar yorgun. Piyasanın sezonun sonuna geldik.
3 tane Stihl, bir tane Kawasaki.
Normalde burada şu an 7-8 tane olması lazım. Diğer çocuklar bölündü çünkü artık yevmiye işi bitti. Herkes kendi bahçesinde ufak ufak bir yerden geçecek. Ondan sonra
İbrahim al sen şişirdi.
sezonu bitirip fındığa başlayacağız Allah'ın izniyle.
Yanlışını
Zaten ha burayı görüyorsunuz ha, fındık döküldü.
Sağ ol.
Bak fındık döküldü ha burada. Çok az bir fındık yani şey geldi. Ha böyle dala vurduğumuz zaman bak şimdi. Çevir oradan bakalım. Yağmur düşüyor evet gördüğünüz gibi. Bakın dala vurduğumuz zaman düşüyor. Şimdi bakalım kaç kola çalışacaklar.
Evet.
Ben makinama güveniyorum.
Onda
Tek kol.
Hafiften bitişe başladı.
Da getireyim bari.
İnşallah devamı gelmez.
bu Yasin'in motoru.
Yasin al.
Aynen abi, bu benim stil. FR 450 makina.
Hatırlıyorsanız 2017'de Stil Cenneti diye bir videomuz var. Oradaki makinelerden biri bu.
Aynen öyle.
Yani Yasin'e bizim verdiğimiz zamanında makinelerden. Ve çok güzel bir makinedir.
Kardeşim ayaklarımın arasına koy.
Babanınki her zaman orada. Şimdi buradan doğru başlıyorum. Abi Murat. 1, 2, 5. Bu motoru biz yaptık. Tahmin ediyorum en fazla 3 kol.
Bas. Bu babamın 20 senelik Kawasaki. Basmıyor oğlum kendi kendine. Bas bas bırak. Bunu da tahmin ediyorum 6 gol.
6 gol arkadaşlar. Tahminimiz 6 gol.
Ya da 3.
3 de olabilir.
O gaz kelebeği aşağı çek Yasin değil mi? Kelebeği aşağı çek. Çektin mi?
3 gol arkadaşlar, 3. Evet, bu da benim motor stil.
Bu kaç Yasin?
Bu 4 gol. Bu da 3 gol.
Ben benimkini zaten bilirim 2 gol.
Ali'nin tahmini 2 gol.
Oğlum ben bilirim belki de tekte çalışacak ha bak cidden.
Yok çalışmaz.
Tek gol arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi benzin ikmalimizi yapacağız Allah'ın izniyle. Kapılı o kadar vereceğiz kendimizi. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bize destek olun arkadaşlar. Buna ihtiyacımız var. Sizin de bize ihtiyacınız var. Karşılıklı şekilde birbirimize destek olalım. Teşekkür ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi kafullu okarı bindirdik gidiyoruz. Bakın fındık nasıl düşüyor. Böyle göstereyim size bakın. Fındık bakın bu vaziyette oldu. Komple düşüyor. Kusura bakmayın, yanımızda kameraman yok. O yüzden kendi videomuzu kendimiz çekmek zorundayız. Kafulu okarı gidiyoruz. Ya İbrahim'e. Bakın işte o güzel fındıklıklar bu mevkilerde. Fındıkları şöyle gösterelim size. Bakın rampa eğim bu şekilde. Yani böyle bir eğim var. Bunların adına da siz de bizi beğenmeyi ihmal etmeyin. Bütün emekçi kardeşlerime selam olsun. Arkadaşlar biçeceğimiz yere geldik. Bu taraf biçilmiş. Bura amcamın bizim yer yani. Komple şimdi biçip dereye ineceğiz. Evet İbrahim, söylemek istediklerini.
Söylemek istediklerim anlatmaya <laughs> gerek yok, görüyorsunuz. Evet.
Değil mi?
Devam et, ne diyorsun?
Hemen yakıt ikmali yapalım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yağmur çamur dinlemeden işimizi görmeye çalışıyoruz. Çünkü geç kaldık, fındıklar hep dökülüyor. Bunu yapmamız lazım. Diğer günlerde yoğunuz.
Babanızın aklı varsa fındık parçası almasın.
Ne?
Diğer günlerde yoğunuz.
Fındık parçası almayın, çikolatalı gofreti polli.
<laughs> Fındık evet kilosu 20 küsür lira ama işte çektiğimiz emekleri görüyorsunuz.
Fındık fiyatı yukarı gitsin.
Ah.
Emeksiz yemek yok.
Ah, su oldu. Daha girmedi.
Her şey göründüğü gibi değil. Sofraya hazır geliyor ama.
Öyle olmaydı.
Aynen öyle. Devam.
Allah'a emanet olun arkadaşlar, videoyu beğenin.
Gidersek işin sonunda siz bizi görürsünüz.
Nerede?
İşin sonunda şeklimizi görürler yani. Halimizi.
Birazdan çekeceğiz. Arkadaşlar biçmeye başlıyoruz.
Çek abi ayağını.
Ayracan Ali diyor ki Yasin'i seyredin. Ayracan Ali.
Adam derdim podyumda geziyor. Arkadaşlar biçerken çekecek kimse olmadığı için çocukları böyle bir dakika çekeceğim. Ondan sonra ben de biçmeye başlayacağım. Ya bırak motoru, geçeceğiz sonra, geçeceğiz dönün. Aa! Yasin birazcık acemi ama öğreniyor bizle beraber. Zaten biçtiği yerden belli. Karıştırıyor. Arkadaşlar biçmeye başlıyoruz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. İbrahim'e bakın, adam sağır değil. Hadi bakayım kapullu aşağı devam. Evet arkadaşlar. Burada devam edelim ama kapulun içine düştüm. Yuvarlanı geciktireceğim. Ya bu arkadaş ya. La hiç düzgün bir işimiz yok hep böyle ya. Aha ya la o. Uşak yürüyemiyor. Gel gel.
Devam arkadaşlar. Çayır biçme online.
Ellerini göster. Abi halimize bak. Abi böyle alttan yukarı bir bak bize. Bak.
Durum çok vahim. Beğenin. Benzin de bitti arkadaşlar. Yasin harap oldu. Vaziyeti şöyle göstereyim size. Ayaklarım oldu hep çamur. Kolları getir. Bak alın deri, emek. Başlığı göreyim mi? Mahvoldum. Murat da hala vuruyor. Aa, onun da benzini bitti. Neredeyse bir 4 dönüme yakın vurduk. Şimdi devam ediyoruz. Görüyorsunuz çok karizma değil. Arkadaşlar şu an bitti. Şuradan çıktık. Herkes pert.
Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz.
Evet arkadaşlar, anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz.
İşimiz bitti ama biz de bittik.
Yaklaşık 3 saat oldu. Ara gaz seyrediyoruz. O halde bir de ben vurayım. Vaziyet böyle. Bir de ben vurayım. Arkadaşlar. Ağzım hep toprak doldu. Halimizi görüyorsunuz. Emek. Bak buraya suyu görüyor musun? Bak buraya su akıyor, su. Para hiç kolay kazanılmay. Diyeceklerim bu kadar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bacağıma bir taş vurdu, hala onun yangınındayım. Acayip yanay. Allah'a emanet olun. Allah'ın bereketi üzerinize olsun.